Peygamber Efendimiz Ebu Bekir'le birlikte evin arka kapısından gizlice çıkarak Sevr Dağı'na tırmanıp buradaki mağarada gizlendiler. Peygamber Efendimiz'i öldürmek isteyen müşrikler mağaranın ağzına kadar geldi. Bu sırada endişeye kapılan Hazreti Ebu Bekir, "Ey Allah'ın Resulü, eğilip baksalar bizi görecekler" dedi. Resulullah, "Ey Ebu Bekir, korkma, hüzünlenme, Allah bizimle beraberdir" diyerek teselli etti. Mağarada Hazreti Peygamber tarafından teselli edilen Ebu Bekir bu özel durumu sebebiyle Türk ve İran edebiyatlarında Yar-ı Gar, mağara dostu ifadesiyle anılmıştır. Allahu Teala müşriklerin eğilip bakmalarını engellemek için bir örümceğin mağaranın girişini ağ örerek kapattığını, mağaranın girişinde kuru otların üzerine bir çift yabani güvercinin yuva yaparak yumurtladığı anlatılır.